S L X motor nedir? bir nokta altı Doğan S L X'te kullanılan motor, Fiat'ın eski nesil Lampredi denilen motor ailesine dayanır. Karbüratörlü bir yapıya sahiptir. Yani yakıt, elektronik bir enjektör sistemiyle değil, karbüratör ile hava yakıt karışımı oluşturularak silindirlere verilir. Basit yapısı sayesinde tamiri, bakımı ve ayarı kolaydır ve bu nedenle ustalar tarafından daha rahat müdahale edilebilen bir motordur. Motor hacmi bin beş yüz seksen bir santimetre küptür ve dört silindirli olarak üretilmiştir. Zamanının şartlarına göre yeterli kabul edilen bir güç üretir. Fabrika verisi yaklaşık doksan beygir civarındadır. Torku düşük devirlerde canlıdır. Bu da şehir içi kullanımlarda ve ani hızlanmalarda araca iyi bir ivmelenme sağlar. Yapısı gereği dayanıklıdır ancak düzenli bakımın yapılması, karbüratör ayarının doğru tutulması, ateşleme sistemi ve bujilerin sağlıklı olması önemlidir. Bu motor, enjeksiyonlu sistemlere göre daha fazla yakıt tüketebilir fakat yapısının basitliği nedeniyle yıllarca sorunsuz çalışabilir. Modifiye ve L P G uyumluluğu da oldukça yüksektir. Sonuç olarak bir nokta altı Doğan S L X motoru, eski nesil, sağlam, karbüratörlü, kolay tamir edilebilen ve Türkiye'de ustaların en iyi bildiği motorlardan biridir. Daha fazlası için kanalımızı takip edebilirsiniz.